Evinizden çıktınız, işe veyahut okula yetişmeniz gereken bir yer var. Şehrin en kalabalık bir yerinde yürüyorsunuz. Hiç tanımadığınız biri arkadan size dokunuyor. Dönüp baktığınızda buyurun, kimsiniz, ne istiyorsunuz diye sesleniyorsunuz kendinize. Tebessüm ederek size bakıyor. Diyor ki ben ölüm meleği. O anda afallıyorsunuz. Ölüm, ben, ne alaka? Eliniz ayağınız birbirine giriyor. Vaktin tamam olduğunu ve artık birlikte gitmeniz gerektiğini size söylüyor. Tabii ilk aklınıza gelenler ben yaşlanacaktım. Daha ilerleyen yaşları görecektim. Çocukları büyütecektim. Veyahut daha kısa vadeli planlar. Borçlarım vardı. Elektrik, su, kira, ne bileyim. Sonra eğer ben ölürsem annem ne yapar, eşim ne yapar, o en sevdiğim arkadaşlarım ne yapar? Tek tek anlık olarak düşünmeye başlarsınız. E ben olmasam çocuklar ne yapacak? Evimi kim geçindirecek? Bir iş yerim ne olacak? Sonra can havliyle ölüm meleğine yalvarmaya başlarsınız. Bana biraz daha müsaade. Vade dolmuştur. Yapacak bir şey yok. Ölüm meleği kendine emredileni yapmakla yükümlüdür. Canınızı alır. O dakika itibariyle artık halinizi izlemeye başlarsınız. O en kalabalık yerde cansız bir ceset. Etraftakiler üşüşürler. Ne oldu bu adama diye. Ölüm sebebiniz ne olursa olsun hemen yakınlarınıza haber vermek isterler. Eşinize, annenize, babanıza, çocuklarınıza. Bu haberi ilk aldıkları zaman onların nasıl yıkıldığı, feryat, figan.
Herkes bir üzüntü içerisinde. Bu haber anneniz aldığı zaman dünyası başına yıkılır. Evladım, canımın parçası. Eşiniz aldığı zaman haliyle sonuçta hayat arkadaşı, evini geçindirdiğini düşündüğü insan. Çocuklarınız aldığı zaman artık kapıyı açan bir babamız veyahut bir annemiz olmayacak, kapımızı açan bir büyüğümüz olmayacak veyahut kardeşiniz artık sizi beklemeyecekler. Bir bekleyeniniz olmayacak. Etrafınızdakiler bir telaşa girecekler. Tabii o ceset orada kalmayacak. Hastanenin morguna götürülecek. Bir namaz vakti kadar birileri gelip cansız cesedinizi yıkayacak. Siz de uzaktan bedeninizi izleyeceksiniz. En sevdikleriniz gelecek. O morgda bedeninize sarılacaklar. Öpüp koklamaya çalışacaklar. Sonra bir cenaze arabasına yükleyip mezarlığa götürecekler. O en sevdiğiniz, size kıyamayanlar var ya, saçlarına dokunamadığınız anneniz, babanız, evlatlarınız. Onlar üzerlerinize toprak atacaklar. Sanki o kadar hızlı bir şekilde hareket edecekler ki o sevdiklerinize bakacaksınız. Ben ölmedim, ben buradayım. Çok çetin bir sahne. Üzerinize toprak atılacak. Artık o cansız ceset toprağın altında, sevdikleriniz gözyaşı döküyor. Evlatlarınız toprağa tırmalıyor. Anneniz feryat ediyor, babanız feryat ediyor, kardeşleriniz gözyaşı döküyor. Yavaş yavaş insanların kabrinizden çekildiğini göreceksiniz. Taziye yerine gelecekler. Bir taziye merasimi.
Sevdikleriniz için, özellikle de birinci dereceden sevdikleriniz için çok zor bir gün olacak. Ağlayacaklar. Sonra bakacaksınız ki o taziye yerinde insanlar gelen misafirlere ne ikram etsek, ne yapsak diye düşünecekler. Etrafınızda taziyenize gelen insanlar sizinle olan anılarından bahsedecek. İşte iyi bir insandı, böyleydi, şöyleydi diye. Sonra bakacaksınız ki o sizden bahseden insanlar taziye yerinizde siyasetten konuşacaklar. Veyahut başka şeylerden bahsetmeye başlayacaklar. Üç günlük taziye merasimi bitecek. Ateş ocağınıza düşmüştür ya. Birinci derece haricindeki insanlar sizi unutmuş olacak. Çocuklarınız, aileniz, annenizin içi yanacak elbet. Sonra günler geçecek, onlar da sizi unutacak. Gelelim biz. Bize ne olacak? Allah'la baş, baş başa kaldık artık. Kişi kendinin şahididir. Yaptığının şahididir. Allah der ki, o gün o uvuzlara, organlarımıza, onlara konuşun derler. Önce bize yaptıklarımız gösterilir. Biz o günün korkusuyla kabul etmeyiz. Ama o uvuzlarımız dile gelir ve Allah'a anlatmaya başlar. Evet, bunları yaptı, ben yaptım. Ve dönüp bunlara niye bugün benim aleyhimde şahitlik ediyorsunuz diyeceksiniz. Bugün bizi konuşturan Allah'tır diyecekler. Ey kulum, bu ölümün sana geleceğini, hesabın sana geleceğini hiç düşünmedin mi? Şimdi bizler üç beş dakikalık bir ölümü düşündük. Bizim yokluğumuzda neler olacağını düşündük. Hani o dert ettiğimiz işlerimiz, yetişmeye çalıştığımız yerler, arkadaş ortamımız, dert ettiğimiz kira, elektrik faturası, su faturası veyahut dünya bizim etrafımızda dönüyor ya, İşleri hep biz çekip çeviriyoruz ya, biz olmasak olmaz ya.
Geride kalanlara bir şey olmayacak. Üzülecekler sadece. Üzüldükleriyle kalacaklar. Asıl olan bize olacak. Allah'la baş başa kalacağız. Ve yaptıklarımızın hesabını vereceğiz. O günü düşünmek gerekiyor. Ölüm bize yakışmıyor mu? Aslında ölüm her yaşta güzel. Çünkü bir anlık nefes gayri insani olarak yaşlılığı düşünürüz. İşte yetmiş seksen yaşında öleceğimizi düşünürüz. Garantisi var mı? Yok. En sevdiğimiz insanların üzerimize toprak attığını düşünün. Ya Rabbi, senin huzuruna gelmek ve senin istemediğin bir şekilde hayat yaşayarak gelmek ne kadar acı bir durum. Senden gafil yaşamak ne kadar acı bir durum. Günahkar bir şekilde huzuruna gelmek ne kadar acı bir durum. Bugün bu sahneyi hayal edebiliyorsak demek ki halen şansımız var ve Allah halen bize fırsat veriyor. Halen geçmiş günahların tövbesini yapabilmek için halen bir şansımız var. Allah çok merhamet sahibi olduğundan bahseder. Diyor ki siz yeter ki tövbe edin, günahlarınızdan vazgeçin. Ben sizin günahlarınızın üstünü örterim. Yaptığınız kötülükleri de diyor inşallah hayra çeviririm. Halen Allah bize bu fırsatı vermişken onun istediği gibi kul olmak için halen şansımız varken bu şansı çok iyi değerlendirmek gerekir. Hepimizin hayatında keşkelerimiz vardır. Keşke bunu yapabilme şansım olsaydı veyahut keşke o gençliğime geri dönebilseydim falan deriz ya. Kur'an'da şöyle bir sahneden bahseder. Der ki o gün o cehennemlikler der ki ya Rabbi bizi dünyaya tekrar gönder. Senin istediğin gibi kul olalım. Senin kitabını okuyalım. Senin istediğin gibi ibadet edelim. O boşa geçirdiğimiz vakitler, boş eğlenceler, günah, sefa, sevgi. Bunlardan vazgeçelim Rabbim. Yeter ki bizi dünyaya gönder. Ve Allah der ki size bir uyarıcının geldiği ve bu uyarıyı idrak edeceğiniz bir akıl, bir zaman verilmedi mi?
Halen şansımız varken bu uyarıya kulak vermemiz gerekiyor. Zuhruf suresinde Rabbimiz diyor ya, bu kitap sana ve kavmine bir öğüttür. İleride bu kitaptan hesaba çekileceksiniz. Eğer az önce saydığımız sahnede Allah'ın huzurunda boynu bükük kalmak istemiyorsak ve bugün bir fırsatımız varsa onu çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Allah çok merhametlidir. Ne günah işlemişseniz işleyin. Yeter ki tövbe edin. Karşısında Ya Rabbi ben günahkarım, sen biliyorsun ki Alak suresinde konuşmuştuk. Allah her şeyi görendir. Bizim gizlediğimizi de açığa vurduğumuzu da bilendir. Sadakallahu lazim.